İklim zirveleri, COP diye kısaca söylediğimiz 28.si Dubai'deyiz. Birçok insan şunu soruyor. Bu 28 kere oldu ama iklim değişikliği, iklim krizi konusunda yeterli adımlar atılamadı. Aslında çok adım atıldı. Fakat bu o kadar kolay bir süreç olarak işlemedi. Bunun da basit bir nedeni var. Dünyada bazı ülkelerin çıkarları iklim değişikliğine neden olan fosil yakıtların yasaklanması, fosil yakıtların kullanılmaması konusunda problemli. Çünkü bütün ekonomileri buna bağlı olan, fosil yakıtlara bağlı olan ülkeler var. Bunun dışında dünyada çok fazla çatışma var. Birbirleriyle anlaşamayan ülkeler var. Bazıları açık savaş halinde, bazıları gizli savaşlar halinde. Çin-ABD arasındaki ilişkiyi düşünebiliriz. Ukrayna-Rusya savaşını düşünebiliriz. Bütün bunlar bu COP'ların tarihi boyunca devam etti. Dolayısıyla iklim krizini COP'larda bütün bunlardan bağımsız olarak ele almak mümkün değil. Dolayısıyla bu ilerleme çok yavaş oluyor.